Ya Allah aşkına ya, video çekeceklermiş, YouTube'a atacaklarmış. Enes Batur musunuz siz?
Selam gençler.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş geldin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet. Al. Hatta yardımcı olacaktı bize.
Bir dakika. Hani erkek erkeğiydik? Bu kızlar ne? Aldatıyor musun sen? Kendine gel! Kendine gel! Tut, Enes dur. Enes dur. Şu güzelim kızları bu tiple aldatıyorsun. Şu tipe bak! Şu tipe bak!
Sakin ol.
Enes şu an sakin olsun. Enes, Enes ben seni biliyorum.
Niye ya?
Ben seni biliyorum.
Tamam, sakin Enes.
Ya tamam. Sakin. Bu tiple aldatılır mı?
Sinirlendi şu an. Tutmayın. Kardeşim.
Bu tiple aldatılır mı? Söyle bana.
Ortadaki nişanlım.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Süper. Like at, abone ol. Bir şey deyin hep.
Olsun olsun, güzel.
Tamam Enes ben anladım.
Oğlum kızlara niye öyle söylüyorsun?
Eser abi dedi ya.
Eser abi bana neler diyor, boş ver.
Ne diyor?
Ekmek arası makarna olmaz dedim geçen.
Ya Oğuz, siz hani dün akşam erkek erkeğe evde eğlenecektiniz. Hatta Eser abi de gelecekti. Gelecekti hani.
Eser abi izin alamam.